Selamlar dostlar, Mandalin Tadında kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bu hafta Asos Sokakağzı'ndayız ve muhteşem bir kamp alanında, muhteşem bir karavanla beraberiz. Bu karavan İngilizlerin o klasik bütün yapısını bize sunmakta. Kapısı tam terste. Hani derler ya, millet gider Mersin'e, bu karavan gidiyor tersine arkadaşlar. Bailey'nin Phoenix altı kırk dört karavanını şu an size anlatmak istiyor ve yakından tanıtmaya çalışacağız. Ama ilk önce bu karavanın sahibini tanımak istiyoruz. Merhaba Serdar, nasılsın?
Merhaba, sağ ol.
Biraz Serdar'ın karavan hayatını ve kendini tanıyalım. Serdar, seni tanıyalım.
Bankacıyım. Yoğun çalışıyoruz. Yoğun çalıştığımız için de e, böyle bir hayatı tercih ediyoruz. Hafta sonları doğaya kaçıyoruz. Biraz böyle stresimizi...
İlk karavanı değil ama.
İlk değil, evet.
Bundan önce iki tane daha çekme karavanı var.
İki tane daha karavanım vardı.
Serdar'ı ben e, kamplardan da tanıyorum e, ve bazı yerlerde buluşuyoruz aslında. Dikkatimi çeken yine yabancı karavanlar alıyordu ama bu Bailey gerçekten çok hoş bir karavan. Biraz anlatsana bu sürecini. Bailey ile nasıl tanıştın?
Daha önce aslında bundan önce bir başka bir karavana karar vermiştik. Ama sonra bu karavanı gördük. Ee, içinde göreceksiniz asıl e, hikayeyi. E, bu karavanın e, yaşamsal olarak içi çok ferah. Yani evden bir farkı yok gibi hissiyatı. O nedenle biz hani bunu tercih ettik açıkçası eşimle birlikte. Çok konforlu bir karavan. İçinde de dışında da yaşam. Zaten dışarıda hani genelde doğadayız ama soğuk kış şartlarında veya yağışlı havada içeride hiçbir şekilde bunalmıyorsun bu karavanda.
Şimdi o zaman biz bu karavanı yakından tanımaya dışarıdan başlayalım Serdar.
Evet.
İlk önce şu önden başlayalım o zaman. Burada üç adet arkadaşlar görüldüğü gibi camı var, hekisi var ve bunlar ayarlanabilir sistemi var. İngilizlerin en önemli tarzlarından bir tanesi ön camların üçlü olması arkadaşlar. Ve burada acayip şekilde ferah ve böyle yaklaşalım Serdar, sen de gel. Şimdi yandan başlayalım. Burada bir yatak bölgesi ve altında bir saklama alanı oluşturmuşlar.
Depolama alanı.
Ayakkabılıklar içinde çok güzel bir sistematik kurulmuş. Burada yine bir camı var, karavan camı ve karavan camı boyu da oldukça iyi. İçeri girdiğimizde zaten göreceğiz sanırım. Burada bir oturma grubu oluşuyor.
Evet.
Burada dolabını da dışarıya koymuş. Ekstradan dolapları da arkadaşlar kullanıyor. Bakalım buraya gelelim. İki tane meksen var. Bunlar da buzdolabı ile ilintili yerimiz. Fiamma'nın F seksen tentesi galiba üç buçuk metre olması gerekiyor.
Evet.
Değil mi? üç buçuk metre. Buradaki kavisleriyle beraber zaten bu rengi Bailey çok fazla kullanmış. Bu renk üzerine çok fazla inşa edilmiş bu araç. Ve burada da yine bir saklamaları yapmışlar. Ve burada ne var Serdar?
Bu elektrik girişi. Burada da televizyon anteni.
Çok kullanışlı şekilde yapılmış. Görüldüğü gibi arkasında hiçbir şey yok. Ve bunun arkasında ne olduğunu Serdar'a soralım. Arkada ne var?
Burada duş. Burada da tuvalet.
Ve burada arkadaşlar bir detay var. Bunu biraz yakından gör göstermenizi istiyorum. Buradaki tutamaçlar arkadaşlar kesinlikle geri çekilmiyor. Çünkü bunlar çekmek için değil, itmek için. Biz bunu birkaç kere arkadaşımızın elinde kaldığını gördük. Bunu da özel bir dipnot olarak sunalım. Biraz klasik bir yapı kullanmışlar. Sence neden?
Şimdi diğer karavanlarda e, L E D aydınlatmalar var. E, İngilizler şöyle tercih etmiş. Basit ve sade e, sinyalizasyon tercih etmiş. Basit bir yıldız e, tornavida ile burada bunu söküp ampulü patladığı zaman herhangi bir araç parçacısından birer ampul takarsanız da yola devam edebiliyorsunuz.
Yani birazcık daha pratik sistem kullanmışlar diyelim. Arkada bundan sonra bakacağımız şey yok. Burada kasetli tuvaletimizi kullanmışız. Burada sifon suyumuzun kullanıldığı yer var. Bizim aracın da aynısında zaten kullanılmış. Burada bir tane yine gördüğünüz gibi karavan camımız var. Buraya doğru geldiğimizde tankımız için arkadaşlar kullanılan bir yer. Burada L P G tankını kullanıyoruz. Arkadaşlar burada Serdar bana anlattı ve benim de çok hoşuma gitti. Aerodinamiği ve sistemi çok güzel. Bu bir su deposu arkadaşlar. Temiz su deposu. Bunu istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Tam kırk litre ve buraya herhangi bir hortum getirmek, aracımızı bir yere götürmemize gerek kalmıyor. Ben bunu çok ama çok sevdim. Serdar da bizim yanımızdan geçerken kıskanmadım değil. Ama bize yeter mi? Yetmez. Çünkü kırk litre. Arabanın içine doğru ağır ağır girelim. Şimdi girelim Serdar bakalım.
Buyurun. Buyurun.
Oo, girdik. Muhteşem güzel. Şöyle oturalım bakalım Serdar. Evet, biraz Serdar anlatsın.
Gayet ferah.
Evet.
Koltuklar yaylı sistem. Normal ev koltuğu gibi.
Evet ya, çok rahat. Evet.
Gayet rahat.
Bu yani eski arabalardaki yaylı sistemler gibi diyordu ve doğruymuş. Bakar mısın ne kadar rahat.
Çok rahat bir koltuk. Şimdi diğerlerinde normal e, sünger kullanılıyor. Oturunca içeri belli bir süre sonra çöküyor.
Evet.
Bunlarda öyle bir şey yok. Şöyle basit bir pratik bir şey yapmışlar.
Masa yapıyorsun hemen karşılıklı.
Evet, bu masa mesela. E, pratik olarak burada kahveni vesaire e, içmen için ortada bir masa yok gördüğün gibi.
Hmm. Evet.
Bu masa nerede? Masa yatağın altında.
Ha, ihtiyacın oldu.
İhtiyacın olduğu zaman buraya.
Bir de şey çok güzel.
Evet.
Bak şöyle oturma keyfi çok güzel. Tam benlik ya. Bakar mısın değil mi?
Ve ferah. Hani bak gördüğünüz zaman.
Camlar falan ferah. Yani buradaki şeyler mesela storelar. Görüyorsunuz ne kadar kaliteli yapmışlar storeları. Ve oradan tekrar sineklik içeriden de. Bence oldukça güzel. Şimdi burada bir şey kullanmışlar Serdar. Kitaplık yapmışlar sen o yanlarını.
Kitaplık yaptım. Ben burada bir saklama alanı aslında küçük bir alan yapmışlar.
Saklama alanları.
E, teybi orijinal üzerine geliyor.
Orijinal, evet.
Kolonlarıyla birlikte müzik sistemi.
Evet.
Şu perdeler bile insana bir ev havası sunuyor aslında.
Hı. Evet ya, ev havası veriyor. Ve camın o hacmi çok güzel değil mi ya? Panoramik böyle bir yapı oluşturmuş.
Böyle bir ferahlık, gayet ferahlık veriyor.
Dolaplarına bakalım ya. Dolaplarda neler var? Bir sen aç istiyorsan bakalım derinliklerine.
Tabii tabii.
Oo, bayağı bir derin dolaplarda.
Bu da aslında İngiltere'de e, karasal yayın var.
Hmm.
Burada yok.
Evet.
Karasal yayın olduğu için bu anteni aslında, orijinal anteni.
Orijinal anten ve ekipmanları da buraya koymuşlar. Aynı şekilde burada da bu sistemler mevcut.
Burası da aynı böyle bir dolap.
Her şey. Şimdi bunlar yatak oluyor.
Şimdi şöyle çok basit aslında.
Bunu bir gösterelim. Evet.
Hemen şöyle şunu, bunu da aldık.
Evet, aldık. Hı.
Böyle. Burası bir kişilik bir yatak. Burası bir doksan.
Evet.
bir doksan karşılıklı
Ya böyle böyle birebir yatak şeklinde diyorsun yani.
ama eğer yok ben bu, bu şekilde yatmam diyorsanız burada da böyle uzatıyorsunuz.
Şuradan çekiyorsun. Ha evet. Uzatıyorsun.
Güzel bir şekilde minderleri buraya koyuyorsunuz. Tabii bu buraya kadar geliyor.
Evet.
Minderleri koyuyorsunuz. Bayağı o zaman kocaman bir yatak olmuş oluyor.
O zaman bayağı bu dört beş kişinin sığacağı şekilde bir yatak.
Ama yani bizim çocuklar mesela ihtiyaç duymuyor.
Hı.
Bu şekilde yetmiş santimdir yani.
Ama burada yeter bak. Şimdi ben bir yatayım da anlayacaksın.
Tabii.
Bak arkadaş, kameraman gel bak. Kameraman şimdi sen burada rahat et. Oo. Hatta horlarım bak. Şu açıdan horlayabilirsin.
Çok da rahattır yani.
Vallahi çok rahat. Sen bu yerlerdeki halılar sana geldi değil mi? Bu orijinal halı olarak.
Tabii orijinali, orijinali, orijinali.
Yani bu halılar çok önemli bir şey. Kışın özellikle halı sistemi bunlar da çok çok önemli. Şimdi biz gel şu tezgaha doğru gidelim. Evet. Bu tezgah bir.
Şimdi burası mutfak.
Evet. Sen anlat hadi burayı da.
Şimdi şöyle, gayet aslında güzel bir çalışma alanı sunuyor. Ama bulaşık yıkayacağınız zaman
Ha, oraya hemen şey yap, bulaşıklık oluyor.
bunu açıyorsunuz. Bu buradan süzülüyor bulaşıklarınız.
Evet, bulaşıklık oluyor.
Bulaşıklık oluyor. Ama normalde
Bence çok, bu bile çok pratik bir iş biliyor musun?
evet.
Harika. Tezgahın genişliği de güzel.
Çok güzel.
Burada güzel.
Burada da bir çalışma alanınız var aslında mutfakta.
Evet.
Hani şurada kesip doğrayabilirsiniz.
Hı.
Ve yani şu da gerçekten hani güzel bir detay.
Şeye bakalım. Aa, ocağı dörtlü.
Dörtlü bir ev tipi bir ocağı var.
O ev tipi. Ev tipi yapmışlar.
Çok rahat kullanılabiliyor.
Thetford'un gerçekten bu o şeyi de çok güzel. Bak burada bir ızgaralık yapmış.
Izgarası,
Oo, evet, altta da bir fırını.
altta fırını.
Ve bunlar güzel, verimli fırınlar. Sen hiç kullanmadın galiba bunları da.
Kullandım kullandım daha bu sabah.
Ee, bu sabah mı kullandın?
<laughs> Gerçekten gayet güzel.
Burada zaten hemen şeyin altında da sistemleri var. Açabiliyoruz bakalım.
Tabii tabii.
Görüldüğü gibi arkadaşlar saklama alanları oldukça ferah, güzel. Burada e, saklama alanlarının yanı sıra arkadaşlar bir de çatal, bıçaklık gibi şeyleri buraya koymuşlar. Burada çok başarılı. Yani geniş geniş, büyük büyük yapmışlar.
Gayet yeterli.
Bence çok güzel. Ya bu İngilizler bu konuda ev ferahlığını çok güzel veriyor. Buraya da havalandırmak için arkadaşlar görüldüğü gibi ne yapmışlar? Bir tane karavan camı koymuşlar bakın. Ve bu karavan camının üzerinde de arkadaşlar yine saklama alanlarımız ve dolaplarımız var. Bu dolaplar bakın şu alttan basma dediğimiz sistemde, bakın şu sistemde geliyor. Gördünüz. Bunu böyle ittiğinizde tık diye ve bunlar kilitli olduğu için de kesinlikle açılma yolda olmuyor. Ve buraya da gördüğünüz gibi fişler, yine Avrupa'da kullanılan fişler ve ışıklar ve Truma'nın arkadaşlar orada neyini kullanmışız?
Truma iki kombi, kombi sistemini kullanmışlar.
Boiler. Ve burada sıcak su ne kadar kullanabiliyorsun?
Boiler gibi on litre sıcak su ama e, hızlı e, ısıtıp döndürüyor.
Sen orada kullandın. Şimdi o Truma'yı da göstereceğiz. Truma da şurada galiba.
Burada.
Ha, altında mı sistemi?
Evet.
Evet arkadaşlar onu gösterelim.
Bu kombi sistemi turbanın en iyilerinden ve bunlar çok verimli çalışıyor. İki türlü sıcak su artı ısıtmak için kullanılıyor. Hava e, menfezleri de arkadaşlar bir tane orada var anladığım kadarıyla. Şu aşağı köşede iki tane.
Şurada iki tane. Burada bir tane. Bir de
Yani o menfezleri, kanalları açmışlar.
tabii banyoda da var.
Şimdi buraya geldiğimizde buraya bir tane televizyon koymuşlar. Buraya da bir tane e,
Bu Dometic'in e, yüz üç litre bir dolabı.
ha pardon dolabı. Ve dolap da arkadaşlar çok da güzel olmuş, görüyor musunuz? üç sistem galiba bu dolap.
üç sistem.
üç sistem kullanılıyor arkadaşlar.
Bir mikrodalga
Mikrodalga koy. Sen aldığında var mıydı, sen mi koydun?
vardı orijinalinde.
Orijinali vardı. Buraya da bir tane koymuşlar.
Saklama dolabı.
Evet, birçok şey kullanıldığı gibi buraya da koymuşlar. Yine arkadaşlar bakın bu anten girişi. Buraya da zaten ışıklar için priz koymuşlar.
Kontrol paneli de şurada.
Evet, kontrol paneline biraz bahsedelim. Neler var? İşte standart kontrol panellerimiz, sularımız, açma kafalarımız.
Standart aslında çok basit yapmışlar. Evet.
Evet, burada güneş sistemiyle ilgili uygulamalarımız, akü değerlerimizle ilgili de sistemlerimiz koymuşlar.
Duman dedektörü, gaz dedektörü.
Sen mi yaptın onları?
Yok, orijinalinde var.
Orijinali ya.
Orijinalinde var.
Arkadaşlar Bailey araçlarında bunu yapıyor. Ada yatak dediğimiz sistem bu. Erola başları da var diyebiliriz. Bakın şunları bir baş olarak düşün. Telefonunuzu koyabilirsiniz. E, boy dolaplarınız da var. Artık giysi için de dolaplarınız var. Bakın orada yaptığı gibi parfümünüz, artık özel eşyalarınızı koyabileceğiniz yerlerde kullanmış.
Küçük okuma lambaları var. U S B şarjlı.
Evet, okuma lambalarını da gösterelim. Çok da güzel. Yine hekimiz, yüksek bir hekimiz var.
Bu da yetmişe kırk.
yetmişe kırk arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimiz yatak çok rahat değil mi? Yatak noktası da çok rahat anladığım kadarıyla.
Yatak bildiğimiz e, aslında evde kullandığımız yaylı yatak diyebiliriz. Bu yatak şöyle. Normalde bu kapalı hali.
Hı.
Bu yatağı böyle yapıyorsunuz.
Sırtlık dediğimiz bölge sistemi var.
Evet.
O zaman uzun oluyor.
Te- burada televizyon da seyredebilirsiniz. Burada da anten girişi var. on iki volt girişi ve fişi var.
Yani oraya da koyabilirsiniz.
İsterseniz burada televizyon seyrederken benim de yaptığım gibi az önceki şu pozisyonda çok basit.
Hı.
Hemen oturarak bu şekilde seyredebilirsiniz.
Evet.
Ama yatacağım diyorsanız şöyle çok basit bir şekilde yatabiliyorsunuz.
Çok güzel.
bir doksan, evet, bir altmış.
Çok güzel. İki kişinin çok rahatsızca bir altmış. Çok güzel. Ev, ev yatağı konforunu var.
Gayet rahat. Evet.
Bir de şuralarda küçük böyle kullanma dolapları da yapmışlar.
Burada da saklama dolapları var. Burada da e, kaloriferin yine aynı şekilde nefes çıkışı burada da var.
Yani menfez çıkışları var.
Isıtma ile ilgili.
Bakın şu da çok önemli. Adam buraya perde sistemi kullanmış. Kameraman bey bakın. Önünüze kalktığınızda bakın. Karavan camı direkt karşıyı gösteriyor. Manzara muhteşem. Hemen kalkar kalkmaz. Ve üstüne de yine bir malzemeler koyabilmek için. Görüyor musunuz elimin olduğu yere? Her şeyi koyacağınız bir raf yapmışlar. Bakın İngilizler bu konuda çok başarılı. Yani diğer Avrupa karavanlarda bazı detaylar yokken İngiliz karavanlarda bu detaylar var. Şimdi gelin bir de tuvalet banyosunu bakalım. Ağır ağır içeri girelim. Arkadaşlar çok yeterli bir şekilde görmüş olduğumuz lavabomuz var. Lavabomuzun da hemen yanında bir dolap yapmışlar. Bir kasetli tuvaletimiz var ve kasetli tuvaletimiz oldukça ferah. Oturduğumuzda arkadaşlar bakın oldukça rahatsınız. Ve duş yeri Bağımsız yapılmış. Buradan arkadaşlar hemen kapattığınızda da bakın şu. Bunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar ve duşunuzu bu şekilde alıyorsunuz. Mıknatıs sistemi kullanmışlar. Su geçirmez şekilde ayarlamışlar arkadaşlar. Ve burada da bir tane küçük heki kullanmışlar havalandırma noktasında tuvaletlerde iki tane. Ve burada hemen bağlantı yapalım. Alo Saffet, merhaba, nasılsın, iyi misin? Alo, alo. Ses alamıyoruz arkadaşlar ama birazdan duş alacağız. Bunu da koyduktan sonra gördüğünüz kadar çok ferah. Buraya iki metre boyunda bir insanın bile girip rahatlıkla takılabileceği bir yer. Burada da yine raflar ve bir ayna kullanmışlar. Oldukça başarılı. Serdar, memnun musun karavandan?
Biz çok memnunuz ailecek.
Oturalım şöyle. Anladığım kadarıyla bir, iki, üç kişiyi burada yatırırsın. iki orada beş. İstersen yani şu aralarda bile bir kişi yatsan buraya beş kişi rahat yatar.
Yani beş kişi şurada bunu açtığın zaman, yani şuradan açtığın zaman bunu normal yatak olarak burada e, rahatlıkla iki yetişkin bir çocuk yatar.
Şöyle de şöyle de yatar. Hı. Evet, üç, iki, beş kişi. Starvan karavan getiriyor galiba bunları Türkiye'de.
Starvan getiriyor. Bunu gördükten sonra zaten e, hani diğer karavanlara biraz daha e, farklı bir şeyle bakmaya başladık.
Hı.
Çünkü insanın beklentisi artıyor. Ferahlık anlamında çok iyi.
Hı. Evet.
E, iş dizilimi çok rahat. E, bir de birçok karavana göre avantajı e, markaya göre şöyle söyleyeyim.
Hı.
E, üçlü sistem, e, fırını, ocağı, alarmları, mikrodalga fırını hepsi içinde.
Hı. Ve fiyat olarak da diğer segmentteki fiyatlara göre daha uygun fiyatı var.
Hepsi içinde. Hemen hemen aynı ama bunlar diğer segmentteki e, şeylerde e, dahil değil.
Yok.
Ekstra.
Evet, ekstra.
Halı mesela içinde ama şeyde ekstra. Diğer markalarda ekstra.
Ben teşekkür ediyorum Serdar'ım, karavanı paylaştın.
Çok teşekkür ederim.
Bitiriş şöyle yapalım. Mandalin tadında kanalımıza abone olup bu video altına yorumlar yazmanızı asla eksik etmeyiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Serdar ve ben size şimdilik hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.